We mash up the place, turn up the bass and make them. We mash up the place, turn up the bass and make them. We mash up the place, turn up the bass and make them. We mash up the place, turn up the bass and make them. We mash up the place.
29 yaşındaki Hanifisahin, 2011 yılında İngiltere'de başladığı powerlifting'de 2016 yılında Türkiye, 2017 yılında ise Avrupa'da gümüş madalya aldı. Şahin şimdi de 2020-2021 powerlifting ve podyum yarışmalarına hazırlanıyor. 29 yaşındaki Hanifisahin, 2011 yılında İngiltere'de başladığı powerlifting'de 2016 yılında Türkiye, 2017 yılında ise Avrupa'da gümüş madalya aldı. Toplamda 5 madalya sahibi olan ve Aksaray'da tek powerlifting şampiyon olan Şahin, 2020 ve 2021 powerlifting ve podyum yarışmalarına hazırlanıyor. Kendi salonunda halen antrenörlük yapan Şahin, Türkiye ve Avrupa şampiyonlarına hazırlanırken bir taraftan da yeni şampiyonlar yetiştirmeye çalışıyor. Tamamen güç geliştirme prensibine dayalı powerlifting'in ilerleyen dönemlerde herhangi bir sakatlığa sebep olmaması için bir antrenör gözetiminde yapılması şart. Powerlifting ağır ve bir o kadar da özveri gerektiren bir spor. Uyku düzeninize dikkat etmek zorundasınız. Bu sebeple sevdiklerinizle istediğiniz gibi vakit geçiremezsiniz. Hayatınızı antrenman saatlerinize göre planlamak zorundasınız. İstediğiniz her şeyi yiyip içemezsiniz. Çünkü vücudunuzun ihtiyacı olan protein, karbonhidrat ve vitaminlere göre gıda alımı yapmanız gerekiyor. Powerlifting'de sadece bu yeterli değil. En önemlisi asla vazgeçmemelisiniz. Zira ağır antrenmanlar sonrası yorgun ve ağrılı bir süreç başlıyor. Bu durum sizi pes ettirmemeli. Powerlifting'de en kritik durum eklemlerde meydana gelebilecek sakatlanmalar. Bel kayması, dirseklerde ve omuzlarda sakatlanmalar en çok görülen riskler. Bu sebeple mutlaka profesyonel bir antrenör gözetiminde yapılması gerekiyor. Aynı zamanda nizami yapılması gereken powerlifting'de beslenme ve uyku düzeninin yanı sıra gerekli ısınma hareketleri yapılmadan asla antrenmana girilmemesi gerekiyor.
Efendim bugün Aksaraylı bir şampiyonla birlikteyiz. 2016 yılında Türkiye Powerlifting bir derece yapmış. 2017 yılında da Avrupa Powerlifting branşında yine derece yapmış bir şampiyonumuz var. Hanifisahin. Hanifisahin halen şu anda kendi salonunda powerlifting ve fitness hocalığı yapmaya devam ediyor. Antrenörlük yapıyor. İkinci derece değil mi hocam?
İkinci kademe.
İkinci kademe antrenörlük belgesine sahip.
İkinci kademe.
Şimdi powerlifting nedir bilmeyenler için onu bir...
Powerlifting nedir? Powerlifting kısaca güç. Güç sporudur. Bana desteğiyle beraber bu şekilde başladık. Çok şükür o gün bugün devam ettik geldik.
Bu kaç yıllık bir altyapıdan sonra siz ilk şampiyona?
Kaç yıllık? 4 senelik bir altyapıdan sonra Türkiye'de Yarışmaya girdim. Türkiye'de de 2016'nın ikinci ayında yurt dışından gelmiştim. Aslında çok da bir vaktim olmadı. 2,5-3 aya yakın anca hazırlandım, hazırlanamadım. Girdim ama altyapıma güvenerekten biraz da kendi yaptığım antrenmanlara dayanarak ve güvenerekten kendimi denemek istedim. Türkiye'de de fazla yoğun değilmiş Avrupa'ya nazaran. Onu fark ettim. Yani Avrupa'da atıyorum kendi sikletinizde 20 kişiyle yarışıyorsanız Türkiye'de maalesef ki 6-7 kişiyle yarışıyorsunuz. O kişilerin arada da çok şükür Türkiye ikincisi olarak derece almış oldum. Bu şekilde başladı serüven. Ondan sonraki sene Avrupa Şampiyonası'na tolerans tanıdılar. Türkiye'de dereceye girdiğin için hak tanındı. Bu şekilde Avrupa derecesine çıktık. Orada da yine çok şükür bir ikincilik oldu. O şekilde 2016-2017 yarışmalarına girmiş olduk.
Powerlifting'le fitness'ın ne farkı var? Yani temelde birbirinden nasıl ayırabiliriz onları?
Yani fitness biraz daha sağlıklı yaşam üzerine yapılan, biraz daha hafif tarzda bize göre powerlifting'e nazaran hafif tarzda geçen antrenman ve yaşam tarzına, kalitesine sahip.
Amatörler için.
Yani fitness'ı mesela herkes yapabilir diyebilelim ama powerlifting'i yapman için belli bir altyapı ister. Powerlifting yapmak isteyenler, güzel bir soru. Powerlifting yapmak isteyenler öncelikle çok ciddi bir disiplin istiyor. Yani maalesef ki ben çoğu zaman arkadaşlarımla bile oturup bir yerde görüşemiyorum. Çünkü yaşam tarzı biraz farklı oluyor. Onlar ister istemez yani beslenme olarak farklı düşüyoruz, saat olarak farklı düşüyoruz.
Mesela siz kaçta yatıyorsunuz? En geç.
Mesela gece 12 geçmeden yatmamız lazım ki gece 1'de 2'de salgılanan o büyüme hormonları sadece o saatte salgılanacağı için onlardan faydalanmamız gerekiyor. Ben gece 3'te falan yatarsam o hormonlardan yoksun kaldığım için uzun vadede illaki benim hem gelişimimi hem protein sentezimi hem vücudun toparlanmasını negatif yönde etkileyecek etmenler olduğu için tabii ben biraz daha disiplini aşmadan yaşam tarzımızı devam ettirmemiz lazım. Öğünlerime dikkat etmem lazım.
Mesela nasıl siz beslenmeniz nasıl?
Öğünlerime. Protein ağırlıklı beslenmemiz lazım. Bu zaten vücut geliştirme ve powerlifting yapanlar için mecburi olmazsa olmazlardan bir tanesi. Onun dışında saatlerimiz önemli. Benim beslendiğimi atıyorum. 3 saatte bir şeyler yemem lazım. Vücudun belli bir karbonhidrat ve protein veya yağ alma oranlarımız var.
Evet efendim, şimdi powerlifting'in olmazsa olmazı deadlift'i yapacağız. Deadlift bu sporda en sıkıntılı hareketlerden bir tanesi. Çoğu sakatlıklar da burada oluyor.
Bacaklarımızı omuz genişliğinde açıyoruz. Ve bu şekilde
Aynen hocam. Baş dik, göğüs dışarıda. Tabii ki.
baş dik, göğüs dışarıda değil mi hocam?
Aynen hocam.
Evet, bakın şimdi. Kalkmıyor. Kalkmıyor, zor kalkıyor.
Düzeliyorsunuz. Çok güzel.
Tekrar
Bırakıyorsunuz. Nizamiyet güzel.
bence ısınmadan denemeyin. Ağırlığın altına da çok fazla girmeyin. Yapacaksanız bu spora gerçekten çok dikkat etmeniz gerekiyor. Zira her an sakatlanabilirsiniz. Ve uzun süreli sakatlıklar bırakması mümkün. O yüzden mutlaka bir antrenörün gözetiminde bu sporu yapmaya çalışın efendim.